Direktörü Bahattin Bey sunumunu yapar. Davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirler, hoş geldiniz. Ben Mersin Model Fabrika ve Yenilik Merkezi Direktör Yardımcısıyım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mersin Model Fabrika nedir, ne yapar? Hepsini açıklayacağım. 2019 yılında temelleri atılmış olan Mersin Model Fabrika ve Yenilik Merkezi 2021 yılında hizmete başladı ve yaklaşık 3 yıldır hizmet vermeye devam ediyoruz. Tabii Mersin Model Fabrika olarak aslında Mersin Model Fabrika nedir ya da Yenilik Merkezi nedir? Bunları size açıklayacağım. Mersin Model Fabrika operasyonel mükemmelliyet tekniklerini deneyimsel olarak firmalara anlatmaya çalışan bir araç aslında. Aynı zamanda Model Fabrika ve Yenilik Merkezi aslında iki ayrı merkez. Bu iki ayrı merkezin tek çatı altında buluştuğu ilk yer Mersin. Bunun dışında Mersin Model Fabrika'da yaklaşık 5 uzman olarak çalışıyoruz. Firmalara gidiyoruz, model fabrikada eğitimler veriyoruz, firmalarda eğitimler veriyoruz. Tabii vizyonumuz aslında Mersin ve çevresinde işletmelerimize 5 yıl içerisinde yalın felsefeyi benimsetmek ve yalın dönüşüm ve dijitalleşmiş işletmelerimizin de dünyada öncü ve örnek işletmeler haline getirmek. Misyonumuz ise başta Mersin bölgesi olmak üzere imalat yapan bütün işletmelerimizde yalın üretim tekniklerini kullanarak işletmelerdeki israfları azaltmak, yok etmek. Bizim asıl misyonumuz bu. İsrafları yok ettikten sonra da o firmaların bu teknikleri uygulamalarına devam etmelerini sağlamak. Yani en önemli sorunlardan bir tanesi sürdürülebilirliği sağlamak firmalarda. Birçok faaliyetimiz var. İşbirliklerimiz var, yalın dijital dönüşüm eğitimlerimiz var, proje uygulama eğitimlerimiz var, öğren dönüş programlarımız var. Menşei model fabrikaya ait yaklaşık 5 ay süren öğren dönüş programları firmaların siparişten sevkiyata kadar ne yapmaları gerektiklerini, neyi yapmamaları gerektiklerini uygulamalı olarak anlattığımız, sadece model fabrikada değil firmanın kendisinde de bu uygulamaları yaptığımız bir program. Onun dışında hem lise ve üniversite öğrencilerine farkındalık eğitimlerimiz ve deneyimsel eğitimlerimiz var. Biz bu eğitimleri nasıl yapıyoruz, nasıl veriyoruz? Adı üstünde model fabrika. Model fabrikada aslında hem üretim hattımız var hem montaj hattımız var. Elektrik anahtarı üretiyoruz biz burada. Ticari bir amacımız yok, tamamen eğitim amaçlı üretiyoruz bunları. Bunları üretirken de siparişten sevkiyata kadar hem mevcut durumu, hem yalın durumu hem de dijital yalın durumu firmalara aktarıyoruz. Sadece model fabrikada değil, firmanın kendisine gidiyoruz. Kendi ürünleri üzerinden de aynı çalışmaları yapıyoruz.
Şimdi model fabrikanın en büyük avantajı şu, biliyorsunuz duyduğumuzu unutuyoruz, gördüğümüzü belki hatırlıyoruz ama uyguladığımızı öğreniyoruz. Bu anlamda da model fabrikada bu uygulama eğitimler sonucunda buraya gelen firmada yetkilileri, arkadaşlar, mühendisler, yöneticiler uyguladıkları için bu felsefeyi öğrenmiş oluyorlar ve kendi firmalarında da bunları uyguluyorlar. Tabii bu anlamda bir firmada 4 tane kaynak vardır. İnsan kaynağı, zaman kaynağı, makine kaynağı ve prosesler. Biz bunları optimum nasıl kullanırız? Model fabrikadaki asıl amacımız bu. Firmada bu kaynakları optimum nasıl kullanır? Yalın üretim felsefesiyle birlikte, problem çözme teknikleriyle birlikte israfları yok ediyoruz, maliyetleri aşağı indiriyoruz, kalite, müşteri memnuniyeti, esneklik ve zaman verimliliğini arttırıyoruz firmalarda. Yani mevcut durumdan en mükemmele ulaşmaya çalışıyoruz. Biraz önce söylediğim eğitimleri 19 modüllük bir müfredatla yapıyoruz. Bunun ilk 5 müfredatı mevcut durum analizi, yani firma ne durumda? Firmaya bu arada öğren dönüş dediğimiz bu uygulama firma aslında kendisi yapıyor. Bizle beraber yapıyor. Firma kendi verimliliğinin nerede olduğunu öğreniyor bu uygulamalarla birlikte. İlk 5 modülden sonraki modüller ise bu mevcut durumda çıkmış olan israfların nasıl giderileceğini anlattığımız modüller. Tabii burada firma katılımları model fabrikadaki eğitimlerimizde belli sayıda kişileri buraya davet edebiliyoruz. Ama firma içi katılımlarda %82'ye varan, yani mavi yakası ve beyaz yakasıyla herkesi bu projenin içine alıyoruz. Herkes bu verimliliği öğreniyor. Şu ana kadar toplam 9 sektörde 42 öğren dönüş, 28 deneyimsel, 21 adet de sektörel eğitim, aynı zamanda 12 adet de proje uygulamayla birlikte 103 firmaya eğitim ve danışmanlık hizmeti verdik. Bunlar da verdiğimiz firmalar 2021 yılında başlamıştık. Birinci öğren dönüşümüz. Burada bir firmayı örnek olarak koydum. Mesela Seomak firmasında uyguladığımız verimlilik artışı %300'lere dayandı. Biz oraya gelmeden önce 2.2 adet sera araçları üretirken biz oradan çıktığımızda 6 adet sera aracı üretebiliyorlardı günlük. Bunun dışında yine 2022 yılında 15 personel istihdamı sağlandı. Şimdi bu yalın üretim felsefesi yeni yeni firmalara girdiği için yeni istihdamlar da sağlıyorlar. Bu sadece bununla uğraşmak için, bu verimlilikle uğraşmak için. Bu anlamda da 15 personel istihdam sağlandı ve toplamda da 6 milyon gibi bir kazanç elde edildi. Bu rakam düşük görünebilir. Sebebi birçok firma bize şeyleri vermiyor. Ücretlerini, yani kazandığı ücretleri vermediği için onları buraya ekleyemedik. Şimdi ikinci öğren dönüşte de firmalarımız yine ciddi bir çalışma yaptık 6 firmamızla. Burada Özen İş Makine firmamızdan bahsedeceğim. Bu firmamız savunma sanayinde çalışan bir firmamız. TAİ denetiminde normalde 2-3 defa girdiklerinde geçememişlerdi. Bizimle birlikte çalışmaya başladılar ve TAİ denetiminden 90 puan alarak geçtiler. Şu anda TAİ'ye ürün üretebiliyorlar. Bunun yanında yine 3. öğren dönüş programımız %30 ile 65 arasında verimlilik artışları sağlandı. 4. öğren dönüş programımız, bu programlar bu arada 4-5 aylık programlar, yani ciddi büyük projeler. Yine 27 ile 46 oranında değişen verimlilik artışları. 28 yine 5. öğren dönüşte 28-63 oranlarında sağlanan verimlilik artışları. Çok büyük firmalara da burada bu programları, hizmetleri veriyoruz. Frito-Lay gibi. Bunun yanında yine FY Endüstri'den bir örnek. Personel verimliliğinde %50, montaj süre kazancında %20, yani birçok konuda o proses alanda ya da o proseste veya örnek alanda bütün iyileştirmeleri yapmaya çalışıyoruz. Ve bunları da firmalardan firma içlerinde yaygınlaştırmasını istiyoruz aslında. Yine 6. öğren dönüşümüzde firmalarımız bu tamamlandı. Bu firmalar raporları yazılıyor şu anda. 7. öğren dönüşümüz de aynı şekilde. 8. öğren dönüşümüzde şu anda mevcut durumda hali hazırda devam eden firmalarımız şu anda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunun yanında şimdi yalın dönüşümü söyledik. Yalın dönüşüm kaynakları en iyi şekilde kullanmaktır dedik. Model fabrika bunu firmalara aktarıyor dedik. Mersin Model Fabrika'nın bir şey de farkı da dijital dönüşüm. Dijital dönüşüm altyapımız var. Dijital dönüşüm altyapısında yalın üretimi yanında firmalara dijital dönüşüm yol haritaları hazırlıyoruz. Firma nasıl dijitalleşmeli? Bunları anlatıyoruz. Yine hızlıca geçeceğim. 2020 ve 2023 yıllarında 213 oturumda toplam 3831 kişiye burada farkındalık eğitimleri verdik. Toplamda 2 yılda 5000 kişiye yakın merkezimiz ziyaret edildi. Ayrıca model fabrikanın yanında dedim bir de yenilik merkezimiz var. Ayrı bir merkez. Burada da vizyonumuz yenilikçi teknolojileri ve ürünlerin geliştirilmesinde ve ticarileşmesinde destek olmak. Misyonumuz ise Mersin'de yenilik kültürünü beslemek, yenilik ekosisteminin gelişmesini sağlamak. Laboratuvarlarımız var yenilik merkezinde, atölyelerimiz var, makine atölyelerimiz, elektrik elektronik laboratuvarımız, prototipleme ve tasarım atölyelerimiz var. Kiralanabilir alanlarımız var, odalarımız var. Çukurova bölgesinde az bulunan veya bulunmayan cihazlarımız var. CMM cihazı gibi, 3D, 3 boyutlu yazıcılar ve 3 boyutlu tarama gibi, robot kolu gibi şeylerimiz var, makinelerimiz var. Ar-Ge yapmak isteyen firmalar, öğrenciler buraya gelip bu makineleri kullanıyorlar. Bunun dışında yenilik merkezinde eğitim kuşağı başlattık. Her ay 2 ya da 3 Eğitim olmak üzere firmalara ayrı ayrı eğitimler veriyoruz. Sadece verimlilik anlamında değil, iletişim anlamında, yeşil mutabakat anlamında birçok firmalar ne istiyorsa o eğitimleri verebiliyoruz. Tamam başkanım. Hızlıca geçeceğim. Son olarak şunu söyleyeyim. İşbirlikleri kapsamında savunma sanayinde Mersin'de savunma sanayi Saha Mersin kuruldu. Saha Mersin kuruldu başkanlığımızın önderliğinde. Burada da firmalarımızı bu ekosisteme katmaya çalışıyoruz. Buradan da fotoğrafları görüyorsunuz. 2 yıldır katıldığımız şeylerden. İşbirliklerimizde her cuma KOSGEB Çukurova Kalkınma Ajansı ve Mersin Eğitim Müdürlüğü gelip burada temsilcilerini buraya gönderiyorlar. Firmalarımız burada o şeylerden yararlanıyor. Son olarak da Tarsus Üniversitesi ve Toros Üniversitesi ile işbirliklerimiz var. Başkanımız da bunu duyacak buradan. Tarsus Üniversitesi'nde ilk kez, yani Türkiye'de bir ilk çalışma. Burada öğrencilere biz artık eğitimler vereceğiz. Müfredatlarına girdik. Dedikten sonra konuşmamı sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.